Selamun aleyküm. Nasılız bugün? Evet, bugün yine çok çalışkan hayvanlar var. Mini minnacık. Bazen görürüz, bazen göremeyiz. Ama hepimiz onları çalışkanlığıyla tanırız, değil mi? Ve belki Allah bize o karıncaları örnek alalım diye yarattı. Yani karıncaları izlersek çalıştığımızda neleri başarabileceğimizi görmemizi istedi. Bakalım bugünkü karınca hikayemiz nasıl? Karınca hikayemizin adı Akıllı Karınca. Bahar gelince her şey güzelleşiyor. Değil mi? Çiçekler açıyor, etrafa kokusu yayılıyor, tomurcuklar çıkıyor ve sadece doğa değil evimiz de katılıyor bu şölene. Annem bahar temizliği diyerek pırıl pırıl yapıyor her yeri. İçim kıpır kıpır oluyor, yerimde duramıyorum ben de. Baharın bu güzel etkisini hayvanlarda bile görebiliyorum. Kayısı ağacının altında koşuşturan karıncalar. Onlar da yuvalarını temizlemek için eşyalarını dışarı atıyorlar. Küçük bir karıncayı buğday parçasını taşırken görünce selam verip yaklaştım. Kolay gelsin karınca kardeş, bu ne telaş? Küçük karınca alnındaki teri sildikten sonra elini incecik beline koyup doğrularak, biliyor musun Rana kardeş, biz karıncalar temizliği çok severiz. Güzel bir karınca atasözümüz var. Temizlik girmeyen eve hastalık girer. Tekrar edelim mi? Temizlik girmeyen eve hastalık girer, dedi. Sevmiştim bu karıncayı. Hem çalışkan hem temizdi. Üstelik adımı bile biliyordu. Onu biraz daha konuşturmak için, sen daha çok küçüksün karınca kardeş, büyükler çalışsa da sen dinlensen ya dedim. Yok dedi yerdeki buğday parçasına yönelerek. Karınca dedem her zaman şöyle der. Bir karınca dördünde neyse kırkında da öyle olur. Karıncayla konuşmak çok hoşuma gitmişti. Bizim de ona benzer bir atasözümüz var. Bileniniz var mı o atasözünü? Evet. Ne deriz? Ağaç yaşken eğilir, değil mi? Ben de bu atasözünü karıncaya söyledim. Ağaç yaşken eğilir dedim.
Çok güzel dedi küçük karınca. Bize de okulda karınca atasözleri öğretilir. Yalnız öğrendiğimizi uygulamadan yenisi öğretilmez. Yani öyle boşu boşuna atasözleri söylenmez. Öğretmenim der ki bildiklerini yapmayanlar kitap yüklü eşek arıları gibidir. Onlar boşu boşuna bilgi hammallığı yapar. Akıllı karıncanın söyledikleri beni çok çok düşündürdü. Ben devamlı oyun oynamak istedikçe annem, Rana'cığım her şey yerinde güzeldir. Evet oyun oyna ama derslerini de unutma der. Çalışkan karıncalar bütün insanlar tarafından sevilirken benim zayıflarımın olması iyi olmazdı. Çalışkan karıncalar bütün insanlar tarafından sevilirken benim zayıflarımın olması iyi olmazdı. Düşündüğümü gören akıllı karınca, bu kadar sohbet yeterli Rana kardeş, artık çalışmam gerek. İstersen yarın gel yine arkadaşlık edelim dedi. Bir de bizim çalışmamız baharda başlar. Bu ya bir yaz boyu devam eder. Çünkü karınca ninem her zaman yazın başı pişmeyenin kışın aşı pişmez der. Merakla sormadan edemedim. Kışın ne yaparsınız karınca kardeş? Ah dedi. Ah dedi. Kışın gelmesini iple çekiyorum. Bizim okullarımız kışın açılır. Kitapların, defterlerin. Öğretmenimin güler yüzünü öyle özledim ki dedi. Ve yarın buluşmak üzere sözleşerek ayrıldı. Eve gelince ne yapayım diye düşünürken masanın üzerindeki kitabın bana göz kırptığını gördüm. Elime alıp birinci sayfasını açtığımda çiçeklerle süslenmiş bir yazı dikkatimi çekti. Sanki sadece bana ait, bana özel bir mesajdı bu cümle. Yazıyordu ki, kitapla arkadaş olan hiç yalnız kalmaz. Ve kitaba daldı, kim bilir kaç dakika kitabı bitirmek için gayret gösterdi. Sizin de var mı çok sevdiğiniz, çok severek okuduğunuz kitap? Tabii ki bir kitapla kalmayız değil mi? Yüzlerce kitap var ve hepsinin içinde saklı, gizli hikayeler, masallar, bilgiler var. O yüzden belki en sevdiğiniz kitabın ismini bize gönderebilirsiniz. Onunla ilgili bir resim yapıp resminizi bize gönderebilirsiniz. Merakla bekliyor olacağım. Böylelikle ben de sizlerden gelen kitap tavsiyelerinizi alacağım ve merakla onları okumaya çalışacağım. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.